Sizlerle birlikte e, en iyi, yani benim kullandığım ve size tavsiye ettiğim modları göstereceğim. Bundan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca başlıyoruz. İlk modumuz şöyle bir mod arkadaşlar. Ben bu modu gayet sevmiştim. Size göstereyim. <clears throat> Bakın. Hemen burada ismini de göstereceğim. Kullanılabilir, tamam. Ee, burada ismi gördüğünüz gibi burada yazıyor. Göstereyim. Pasta. Bu mod. Şimdi o zaman aa dur. Modu indirmeden dünyaya girdim, bekleyin. Şimdi bu modu indiriyoruz hemen. Hemen buradan modumuzu indiriyoruz. Etkinleştir. Davranışlarda kullanılabilir. Burada yok. Şimdi oynuyoruz. Modumuz çok güzel arkadaşlar bu. Böyle bir şeyleri falan, yani hangisi yumurta neyi açtığını unutursanız bu çok işinize yarayacak bir mod. Ve ben hepsini ezberlesem bile bana gayet hoşuma gitti benim bu olay. Çünkü çok güzel. Mesela var, bunu çok beğendim ben. Bunu çok beğendim. Bunu yok, o kadar beğenmedim ama şu, şu ve kardan adam. Bunlar yani hiç normalde güzel gözükmeyen karakterler çok güzel gözüküyor bu yumurtada. Bir de size bir bilgi vereceğim. Ne için kullanacağınızı bilmiyorum ama şey makasla kesebiliyorsunuz. Sonra da bunu alabiliyorsunuz. Ve böyle tatlış bir yüzü oluyor, değil mi? Neyse, o zaman diğer mod. Bu modumuzun ismi burada Minecraft üç D. Burada zaten ismini görebilirsiniz. Şimdi o zaman bunu açıyoruz. Bu modu şimdi fark etmiştirsiniz. Karlar falan böyle detaylı falan oldu. üç D falan. Güneş mesela ve güneş ha güneş böyle oldu.
Mesela şöyle detaylar. Mesela bal kabağı böyle. Bal kabağı demişken birazdan bir bilgi vereceğim. Ee, bir, bir de böyle çiçeğimiz var. Yani, yani bu sadece bu çiçekte olmuyor. Bütün çiçeklerde. Bir de elimize tuttuğumuzda üç D görünüm alınıyor. Böyle, bunda hiçbir şey olmamış bu çiçeğe ama. Şimdi buna bakalım. Tamam, böyle madenlerde de olabiliyor. Madenler sanki birleşmiş gibi böyle. Neyse, şimdi size vereceğim bilgiyi söyleyeyim. Çok da önemli değil aslında ama dekorasyon için iyi. Biz bunu sadece böyle koyabiliyoruz. Böyle koymayı denesek içine girmiyor. Dur. İçine girmiyor ama içine gerçekten girmesini istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Hemen buradan böyle yapalım. Tamam. Bunlar yeterli. Bunun üstüne bal kabuğunu, buna bal kabuğunu koyacağız. Kafana koyalım. Şimdi şöyle buraya ve sonuçta gördüğünüz gibi böyle oluyor. Neyse, o zaman diğer modumuza geçelim. Bu modumuzun ismi böyle. Kendinize evcil bir dragon alıyorsunuz. İsmi budur. <coughs> Evet. Bu modumuz ismi ne söylemiştim zaten. Oraya göstermiştim ismi diyorum. Nerede? Ha. Modu unuttum. Ne açmıştım ben? Ha, hatırladım. Bu da yumurtalarda ama e, yumurtalarda modlar gözükmüyor maalesef ki, ama yine de zaten bütün e, Notch'un koyduğu şeyler gözüküyor. Kardan golem çağırma yumurtası neyden dolayı ki? Neden böyle oldu? Çok gayet güzeldi. Neyse, bilmiyorum. Böyle bir evcil dragon bu. E, buna vursanız size saldırır ama onu evcilleştirmeniz lazım. Neyle evcilleştiriyor onu söyleyeyim. Hmm, ha, nerede o? Nether Wart'la Gel. Şu an gelmiyor. Biz hemen onu evcilleştirelim. Ha, bakın böyle oluyor. Duvarların arasında onu görebiliyorsunuz. Mesela gel. Bunu mesela oturtabiliyorsunuz. Otur. Otur otur otur. Oturur musun? Ya, basılı basılı tutunca oturuyor, onu söyleyeyim. Tamam. Oh, zordu ama başardım. O morluktan dolayı onu ha ha bloklardan dolayı bu. Şimdi normalde her türlü görürsünüz. Şu an üç D'de olduğu için galiba. Bakayım ondan mıymış? Evet. Şimdi buna isim de verebiliyorsunuz. Ben ismini mesela isim koyabiliyorsunuz şöyle. Yine diğer hayvanlara koyduğunuz gibi buradan istediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Ve böyle isim verebiliyorsunuz. Veya veya siz bir canlıya, köpek gibi bir şey bir de, siz bir canlıya, ay bu yavruya, siz bir canlıya vurduğunuzda bu hemen ona saldırmaya başlayacak. Ve saldır hadi saldır. Allah Allah. Gel bakayım. Bak ölmüyor, sen öldür. Hah, öldürdü, öldürdü. Öldürüyor şu an. Yeniden güç topu şey yapıyor şu an. Ha, e, biz ona vurduğumuzda ona vuruyor. Ha bir de bir daha bilgi vereyim. Her modda bir bilgi veriyorum. Bu kitap şeyleri, yani kafasında kitap taşıyor fark ettiğiniz gibi. Neyse şimdi o zaman diğer moda geçelim. Bu modun ismi bu. Evet. Şimdi hemen bunu aktifleştiriyoruz. Geniştir. Buradan da yapıyoruz aynı şekilde. Burada var mıymış? Burada varmış. Yine de paket etti.
<coughs> Şimdi e, buradan onu da alalım. Ama bu da burada oluyor. Evet, bu da yumurta olarak değil. Çünkü zaten yumurta olarak olsa canlı değil sonuçta bu. Yani <laughs> arabaya bindiğinizde can geliyor. Öldürüp de alabiliyorsunuz. Ama yine güzel drift atarak gideceğim. Dur. Hmm. Uy. Ezemedim. Bir daha deneyeceğim. Aa, vurdum. Hadi hadi hadi. Hop. Bekle, bunu daha eğlenceli yapacağım. Evet, ben geliyorum. Ve hop. Olmadı. Dur. Kardeşim ne yapıyorsun? Sen arabanın yanında sen, sen bir de bana bir şey mi satmaya çalışıyorsun? Gel. Ya bir türlü ölmedin. Ha. Ha, öldü. Dragon bizi takip ediyor. Bakın. Neyse, bu da böyle bir mod. Çok güzel gözüküyor araba. Şimdi size bayağı güzel bir mod göstereceğim. İsmi arkadaşlar böyle. Şimdi size modu göstereceğim. Bu modumuz şöyle arkadaşlar. Bu gayet güzel. En iyi modlardan biri. Evet. Bütün her şey var arkadaşlar. Mesela şuradan mesela ne bileyim tuvalet kabini bile var. Ayna var ya da başka ve ikisi aynı değil mi? Neyse, çeşitli koymuşlar. Tuvalet odur budur her şey. Mesela kutu koymuşlar. Dekorasyon eşyaları koymuşlar. Bir de böyle ametisti çok beğendim ben. Bir de mini portalı. Ama en çok ametisti beğendim bu modda. Çünkü ben doğal taşları çok seviyorum. Ve amatist çok güzel gözüküyor. Ve amatist'te şöyle bir özelliği var.
Evet, parlıyor. İçi çok güzel. Neyse. Mesela burada şunun gibi şeyler de var. Benim en sevdiğim kısım bu kısım işte. Dünya var, odur budur var. Ne ararsan var. Burada da bunun gibi resimler var. Mükemmel resim. Bir sürü resim koyacağım şimdi. Tamam. Tamam. Başka ne alsam? Tamam. Son bir tane daha seçebilirim. Tamam. Bir tane şöyle kedi resmimiz var. Bir tane Pikachu. Mona Lisa. Cami. Technoblade. Yıldızlı Gece. He. Kaslı Steve. Araba, ne bileyim yani. Her şey var. Bu en iyi modlardan biri. Boru bile var yani. Benzin var. Hediye var. Daha fazla dekorasyon eşyaları. Bir sürü. Ve burada kalem, kitap, ne bileyim yani. Bilmiyorum. Yani ben o kadar fazla şey gezmedim. Ya da şöyle bir şey var bir de. Bu da var. Tamam. Arabadan daha eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Ve yani bir yerde düşmekten zorluk yaşıyorsun. Düşünsene. Düşmüyorsun. Biz hemen çıkıyorsun. He.
Küçük velet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse, bir mod daha göstereceğim şimdi. Bu mod gerçekten işinize yarayabilir. Nasıl bir mod hemen göstereceğim. Mesela siz şöyle şeyler yapmaya çalışıyorsunuzdur kesin. Mesela ne bileyim. Gelip de e, gizli oda yapmak için bunun gibi mekanizmalar yaparsınız. Dur. Ee, bir de bu. Tamam. Şöyle bir oda olsun. Tamam mı? Hop, dur. Şunun gibi şeylerle uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Dur. Hadi hadi hadi. Hadi ya, çok da uzun sürmüyor. Gerçekten uzun sürüyor. Ben bu kadar süreceğini düşünmüyordum. Hop. Hop hop hop. Ee, ben niye buradan çektim? Böyle yapabilirdim. Tamam. Hop. Hop. Şimdi buradan bir şalter buraya. Bir şalter buraya. Yani siz bazı yerleri, yani gizli oda yapmak için bunun gibi şeyler yapıyor olabilirsiniz. İşte benim gibi bu kadar uğraşmak yerine, böyle uğraşmak yerine bir şey değil mi? Hı. Çok kötü gözükmesin şimdi. Gerçi örnek yapıyorum sonuçta, boş ver, kötü gözükebilir. Ah. Ne yapıyorsun ya? Ha. Hı. Neyse, bu kadar uzun uğraşlar yapmak yerine gelip de sadece güzel sizin yani gelip de bu kendi Mükemmel evinize, mükemmel evi dediğim gerçekten mükemmel. Bu modu indirip böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu modu indirip ha ha aklımdan çıkmış. Bunun kapı modu da var arkadaşlar. Ama ben gizli yaptığım için bunu seçmiştim. Bak tamam diyorum. Aa, diğer taraftan hatırladım. Tamam. İşte arkadaşlar diyorum burayı dur. Hı. Diyorum burayı böyle bulamayacak ve ha şu an bulma bulabilir. E, dikkat çektiğine bakmayın. Normalde hiç dikkat çekmiyor. Diğer detay modundan dolayı, yani üç D moddan dolayı, yoksa bu kadar görünür değil. Böyle görürse yine giremeyecek. Ama siz eğilirseniz gireceksiniz. Ben bu yüzden bu modu seçmiştim. Sadece yani bu da değil. Böyle yerin altına yapmak istiyorsanız, böyle isterseniz yerin altına yapacaksanız hemen bir mekanda yerin altına yapmak istiyorsanız, tabii yani istiyorsanız, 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 istiyorsanız böyle bir şey de deneyebilirsiniz. Ve böyle bir mod. Ve diğer modda bile bu kadar az gözüküyorsa normalde bayağı hiç gözükmüyordur yani. Yani. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Benim en sevdiğim mod bu mod oldu. Sizin hangisi yorumlarda bekliyoruz. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.